Arkadaşlar hazır mısınız? Evet.
Geriye doğru.
Evet, buyurun.
Efendim biz müjde vereceğinizi söylemiştiniz. Onun için sabırsızlıkla bekliyoruz. Bir de serbest kıyafet düzenlemesiyle ilgili olarak bir çalışma var mı yok mu onu sormak istiyorum.
Arkadaşlar, öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Bugün okullarımızda yarı tatilin başlayacağı gün, başka
Tutabilir miyim efendim? Sesi alamıyoruz da.
bir ifadeyle karne günümüz. Ben tüm Türkiye'deki çocuklarımızın karne günlerini tebrik ediyorum.
Sesi alamıyoruz öbür türlü ama. Yani sonra dinleriz. Tamam buyurun.
Peki yeniden mi başlamam lazım şimdi?
Yok efendim, devam edebilirsiniz.
Yani bugün karne günü. Ben tüm Türkiye'deki çocuklarımızın karne günlerini ve öğretmenlerimizin bu zamana kadarki çabalarını tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Karne döneminde tüm ebeveynlere gerekli mesajları yayınlamıştık. Çocuklarımıza karnelerindeki durumlara göre şayet bir eksiklik, bir başarısızlık söz konusuysa o eksiklik, başarısızlık çocuklarımızın eksikliği, başarısızlığı değil sadece.
Şu an mikrofonu almıyor. Yankı yapıyor.
Tüm sistemimizin, öğretmenlerimizin, ailelerimizin başarısızlığı gibi görülmeli. Bu vesileyle çocuklar için gelişme alanları olarak değerlendirilmeli ve eksiklerimizi gidereceğimiz bir fırsat olarak görmeliyiz diye düşünüyorum ve bunu da buradan hatırlatmak istiyorum. İkinci olarak üzerinde duracağım konu şu: uzun zamandan beri sizlerin sorduğu bir soru idi. Biz hükümet olarak yaptığımız çalışmalardan sonra Şubat ayında 17.000 öğretmen almaya karar verdik. 17.000 öğretmenimizi inşallah Şubat ayının ikinci dönemin başında hemen yetiştirecek şekilde de bürokratik işlemleri tamamlayacağız ve öğretmenlerimizi bu süreçte alacağız. Onu da buradan duyurmaktan memnuniyet ifade ediyorum. Evet.
Serbest kıyafetle ilgili olarak.
Yani serbest kıyafetle ilgili arkadaşlar, ben sadece karne verdiğim çocuklar serbest kıyafetteydiler. Ne düşünüyorlar? Onunla ilgili bir fikir aldım onlardan. Dolayısıyla onunla alakalı herhangi bir şey olursa ben size duyururum zaten. Orada sadece çok spontane gelen bir gelişmeydi. Şayet onunla ilgili bir çalışmalarımız olursa size yeri geldiğinde, zamanı geldiğinde duyururuz.
Sayın Bakanım, bu atanacak öğretmenler kadrolu, sözleşmeli mi olacak?
Evet. Evet. 17.000 kadrolu öğretmen alacağız bu dönemde, Şubat ayından eğitimin başlamasından hemen önce arkadaşlar.
Branşlar belli mi?
Onları biz Kılavuzda duyuracağız. Hangi illerde, hangi branşlarda öğretmen alacağımızı yakında kılavuzda duyuracağız.
6 Şubat'a yetişecek mi? Doğru mu?
Biz yetiştirmeye çalışıyoruz, evet. Evet, peki arkadaşlar. Teşekkür ediyorum, iyi çalışmalar.